Biz telaş içindeyiz çünkü bir pandemi yaşıyoruz ve bu virüsün çok bulaşıcı olduğunu öğrendik. Ancak evin içiyle evin dışını birbirine karıştırmamak üzere bir yaşam düzeni kendimize belirlemeliyiz. Evin dışından içine malzemeler sokarken, alışverişten aldıklarımızı sokarken bu nedenle dikkatli olmamız gerekiyor ve esasında bu anlatacağım konuda tamamen dışarıyla içeriği nasıl ayırt edeceğiz onun konusu. Virüs nerede ne kadar yaşıyor? Bu virüs enteresan bir virüs. Koronavirüs e, düz yüzeyleri seviyor. Karton gibi girintili bir, çıkıntılı bir yüzeyde yirmi dört saat, plastikte üç gün, camda beş gün yaşayabiliyor. Besin mikrobiyologlarına göre paketlerden bulaşma fazlaca gösterilmemiş. Sadece suyla e, bu paketleri yıkamanın ve silmenin yeterli olabileceği düşünülüyor. Ancak virüs aktivitesi çok yüksek olduğu zamanlarda gerçekten çok dikkatli olmakta fayda var. Yüzeylerde virüs bir müddet kalsa da zamanla yüzeylerdeki virüs miktarı azalmaya başlıyor. Örneğin buzdolabındaki çiğ meyvelerin üzerindeki virüsler zaman içinde bayağı azalıyorlar. Bir alışverişi biz siparişle eve getirtmiş olabiliriz ya da kendimiz gidip alışverişi yapmış olabiliriz. Eğer siparişle istediysek kapının önüne koyacağımız bir sepetin içine kuryenin ürünleri koymasını sağlamalıyız. Bahşiş verirken de kuryeye değmemek üzere eline değil bir zarfın içine bahşişi yerleştirip bir teşekkür notuyla ya posta kutusuna ya da bu sepetin içine koyabiliriz. Kurye ile hoşbeş etmek yok, yani vakit kaybedilmeyecek. Alışverişi kendimiz yaptıysak ve eve geldiysek o zaman dışarıdan içeriye giriyoruz. Yani dikkatli olacağımız bazı konular var. Bir defa ayakkabılarımızı dışarıda bırakıyoruz ve üzerimizi çıkartıyoruz. Üzerimizdeki giysileri altı ila sekiz saat özellikle güneş varsa güneşin altına koyarak bekletmemizin yeterli olacağını düşünüyorum. Ancak çok kalabalık bir alışverişten dönüyorsak o zaman üzerimizdeki bulaşının fazlaca olacağını düşünüyorsak sıcak suda sabunla üzerimizdeki her şeyi yıkamakta fayda var. Eğer maske taktıysak ve bu bir fular, kumaş idiyse o zaman kulaklarımızın arkasından tutarak ön tarafa değmeyerek bu e, fuları ya da bandanayı çıkartıp sıcak suda sabunla iyice yıkayacağız.
Dışarıda bıraktığımız alışveriş torbalarını içinden ürünleri çıkartacağız ve hazırlamış olduğumuz sepetin içine koyacağız. Bu sepeti temiz olarak düşünerek evin içine bu sepeti alabiliriz. Plastik bir sepete koyduktan sonra boş paketleri geceyi dışarıda geçirecek şekilde bırakabiliriz. Ya da bu poşetleri atabiliriz. Ancak bu atmayı ben çok sevmiyorum çünkü çok çevre düşmanı bir iş yapmış oluyoruz. Ellerimizi şimdi iyice bol suyla yıkamanın zamanı geldi. Ee, ıslatıyoruz, sabunu alıyoruz ve yirmi saniye süreyle acele etmeden parmak aralarını, tırnaklarımızı, iki elimizi birbirine ovuşturarak eğer açık kollu bir, e, tişörtle gittiysek dirseklerimize kadar yıkayarak, sabunlayarak virüslerin uzaklaşmasını sağlıyoruz. Daha sonra elimizi duruluyoruz, kağıt bir havluyla kuruluyoruz ve aynı kağıt havluyla da musluğu kapatıyoruz. Paketli ürünleri nasıl yerleştireceğiz? Şimdi bu ürünleri eğer hemen kullanmayacaksak ve bunlar bozulmayacak şeylerse balkonda ve açık havada altı ila sekiz saat bekletebiliriz. Eğer bunları hemen kullanacaksak o zaman, e, yüzeylerini, e, bir sabunlu bezle bulaşık deterjanı ile sabunlayıp durulayıp sonra kağıt havluyla kurutup içeride dolaplarımızın içine yerleştirmeye geçebiliriz. Peki sebze meyveleri nasıl, e, dolaba yerleştirelim? Önce çiğ sebze ve meyveleri bol bol suyla yıkayalım. Daha sonra bunları kurumaya bekletelim. Daha hızlı kurulamak istiyorsak da kağıt havluyla kurulayıp buzdolabına koyabiliriz. Buzdolabının üst gözlerine, raflarına pişmiş, alt gözlerine ve raflarına da pişmemiş besinleri yerleştirelim. Sebze ve meyveleri sabunlamaya gerek yok. Sabunlamakla alacağımız besinlerin üzerinden alacağımız sabun zehirlenmelerinin daha riskli olacağını aklımızdan lütfen çıkarmayalım. Alışverişi yerleştirirken henüz ellerimiz tam temiz değil. Yıkamamıza rağmen tekrar bunlara dokunduğumuz için her zaman hatırlayacağımız şey gözümüze, burnumuza ve elimize şu anda değmememiz gerektiği. Alışverişi yerleştirdikten sonra ellerimizi tekrar bol suyla yirmi saniye süreyle yıkıyoruz. Yani burada ikinci bir yıkama olduğunu görüyorsunuz. Ve bu işte bittikten sonra artık ev içi rutinlerimize dönebiliriz. Dışarıdan içeriye en temiz şekilde alışveriş ürünlerini yerleştirdiğimizi düşünerek içimiz rahat dinlenmeye geçebiliriz.
Ben size bu zor günlerde sağlık, güvenli bir yaşam ve bol sabır diliyorum.